Herkese yeniden selamlar. Ben Hazal Mintaş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir Netflix filmini konuşacağız, inceleyeceğiz ama spoiler vermeden. Videoya başlamadan önce kanalıma hala abone olmadıysanız hemen şuradaki abone ol tuşundan hızlıca abone olabilirsiniz. Bugünkü filmimizin adı başlıktan da anlayacağınız üzere Holidate filmi. Holidate filmi 28 Ekim 2020'de Netflix'e girdi. Bomba gibi girdi. Yani aslında bu videoyu bu kadar geç yapmak biraz benim hatam oldu. Çünkü 28 Ekim'de girdiği gün izledim. Gerçekten muazzam bir film. Aşırı sevdim. Böyle çok hoşuma gitti. Böyle çok ponçik falan bir film. Zaten Emma Roberts'ın filmi. Emma Roberts'ın oynadığı filmleri ben çok seviyorum. Kızın oyunculuğu falan bilmiyorum. Bana çok geçiyor. Çok içten. Emma Roberts Saloon karakteriyle karşımıza çıkıyor. Luke Bracey ise Jackson karakteriyle karşımıza çıkıyor. Peki filmin konusu ne? Yani Holidate dediğimiz olay ne? Biliyorsunuz Hristiyan dünyasında pek çok tatil var. İşte Paskalya tatilleri var, Noel tatilleri var. Ondan sonra Şükran günleri vesaire. Bütün bu özel günlerde de bizim karakterlerimiz Saloon ve Jackson'ın, özellikle de Saloon'un ailesi bir sevgilisi olmasını istiyor. Ve bu özel günlerde aileleriyle toplanıyor bu insanlar. Bu toplanmalarda da yanlarında sevgililerini getirmelerini istiyorlar. Fakat şöyle bir problem var. Karakterlerimizin hem sevgilileri yok hem de flört ettikleri, görüştükleri insanlar sevgili olmak istemeseler de bunlara yapışıyor. Yani bunlar bir aile kutlamasına, işte Noel'e mesela ya da Şükran Günü'ne götürdüğü zaman bu götürdükleri kişiler bunlardan bir türlü kurtulamıyor. Bu yüzden de karakterlerimiz diyor ki bizim ihtiyacımız olan şey bizimle sadece özel günlerde sevgiliymiş gibi ailelerimize karşı takılacak bir kadın ve bir erkeğe ihtiyacımız var. İşte karakterlerimiz bir şekilde tanışıyorlar. Saloon sevgilisinden ayrılmış, bitik, dökük halde, çok mutsuz ve çok umutsuz. Karşısına Jackson çıkıyor ve bundan sonra olaylar olayları kovalıyor. Ben filmi başta da söylediğim gibi çok beğendim. Çünkü çok akıcı bir film. Yani izlerken hiç sıkılmıyorsunuz. İşte ne bileyim telefona falan bakma ihtiyacı duymuyorsunuz. Oyunculuklar çok doğal, her şey çok yerinde. Yer yer abartı sahneler var. Ama bu abartı sahneler de sizi hiçbir şekilde rahatsız etmiyor, emin olabilirsiniz. Eğer böyle kafanızı dağıtacak, işte ne bileyim Noel Christmas teması falan olacak bir film arıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle bu film sizin için doğru tercih olacaktır. Videoyu burada kapatıyorum. Dediğim gibi spoiler vermiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Öpücükler.